Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Seventeen'den Hot şarkısının special videosunu izleyeceğiz. Genellikle grupların birçoğu şarkı çıktıktan sonra böyle özel video şeklinde bir şeyler yayınlarlar. Ama Seventeen'in özel videoları genellikle, yani çünkü şundan bahsedeyim önce. Bazı gruplar mesela şarkı çıkartıyor. Hani özel performans yapılıyor ama hem bazen kendi kanallarının kendi yaptıkları bir durumu olmuyor. Hem de çok fazla böyle özenilmiyor. Yani özenilmiyordan kastım da şu. Bazen bir şeyler yapınca orada olmak, ambiyans yaratmak çok önemli. Seventeen bu durumları çok iyi yapıyor. Muhtemelen yine video içerisinde ambiyans, arka plan, yani MV'ye çok yakın bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Ve MV'de yani sanki orada bulunuyormuş hissiyatı oluşturacak bir durumu yaratacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü bunu cidden güzel yapıyorlar. Genel olarak sektörde böyle en iyi yapan gruplardan bir tanesi bence. Hem mekansal olarak çok dikkat ediyorlar. Hani örnek vereyim. Ya bir şey yapılır, tamam mı? Bir şey yapıyorsunuz. Ben bu işi yaptım o falan diyorsun. Mesela ardından yaptığın şeyler hani o çok iyi olmasa da olur muhabbetine giriliyor bazen. Ama Seventeen'de öyle değil. Ben Seventeen'in ne iş yapıyorsa hep profesyonel ve hep böyle çok doğru ve düzgün yapmaya çalıştığını fark ettim ve yani ellerindekinin böyle en iyisini ortaya çıkarmaya çalışıyorlar diyorum. Sektörde her zaman olacak ve her zaman en iyisi değil de yani 10 üzerinden 7'lik 8'lik bir grup olarak kalacak bir grup bence. İlerleyen durumlarda nasıl olur? Yani düşmez de çok da yükseleceğini sanmıyorum. Çünkü fan kitlesi artıyor ama böyle bir yani mükemmel bir artış yok. Hani durumları ve çizgisi belli bence. Ama hani baya baya milyon satacak bir grup. Yani ortanın üstü dediğim kısım da zaten hani milyon seller oluyor. Yani K-pop'ta çünkü biliyorsunuz yani ne kadar çok satış oluyor falan diye düşünebilirsiniz. Her zaman dinleyebileceğim bir grup mu? Evet, her zaman dinleyebileceğim bir grup. Her zaman dinliyor muyum? 3-4 tane yok. 3-4 tane demeyeyim de 5 tane grubun içerisinde ilk 5'ime girer ya grup olarak dinlediğim, iş olarak sevdiğim. Çünkü bazı gruplarda mesela bir şarkı dinlediğinizde geriye dönüp bakmanız zor olabiliyor. Yani çünkü stiliyle, ne bileyim söylemiyle falan alakası olabiliyor ama Seventeen'de öyle bir şey yok. Seventeen'in şarkılarını dinlediğiniz takdirde dönüp tekrar bakabiliyorsunuz. Uzun yıllar geçse de hani rafa kaldırılabilecek bir yani şarkıları yok, stilleri yok. Yani öyle bir <clears throat> oluşumları var. Çünkü sesleri insanın hoşuna gidiyor. Daha doğrusu kişisel konuşacağım için tek benim hoşuma gidiyor. <clears throat> Yani en üstü olmaz dedik. Hani en üstü olmazdan kastım da şuydu. Onda direkt açıklık, tam net bir şey söyleyeyim. Yani en üstü mesela BTS falan dersiniz. Hani en üst hani BTS'in örnek vereyim hani geçemez gibi düşünebilirsiniz. Yoksa nasıl desem ilk 5'te zaten şu an satış olarak ve hani yani popülerlik olarak. Yani bu saatten sonra biz çok böyle aşırı derece bir sıçrama ne bileyim böyle Milyon satır mesela 5 milyon daha fazla satabileceğinden bahsetmiyorum. Direkt demek istediğim aslında bu. Azar azar koyuyorlar direkt üstüne ama böyle sağlam bir kalitesi var ve fandomu çok kaliteli bu arada. Yani kendi takipçilerinden direkt bahsedecek olursam çok sadık bir fandomu var. Yani normalde çok sadık fandom olan kişiler Japonlar falan oluyor ama birçok ülke ve kendi en azından Türkiye'ye baktığımda çok fazla sadık kanat görebiliyoruz abi. Neyse abi direkt geçelim izleyelim de daha fazla Seventeen hakkında video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go'layalım. Ses biraz yankı yapabilir çünkü kulaklığım sıkıntı. Bak dediğim gibi görüyor musunuz abi? MV'ye yakın ambiyans nasıl oluşturuluyor? Uğraşa bak. İşte o yüzden en iyilerden biri yani Seventeen. İyi. Çok havalı girişti. Ama bye bye Vernon bana havalı, normal bir şekilde ve performansı da bana normal geliyordu bu arada. Hani en iyi performerlardan falan biri olarak görmüyordum. Ama şu 19 saniyede oha anasını <laughs> falan oldum. O ne lan? Gözüm Vernon'dan başkasını görmedi. Yani biasımla değil. Niye öyle oldu bilmiyorum. Tamam. Ey. Hala iyi. Şarkı bir de hot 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 olması biraz daha böyle cool'luk ve havalılık katmış. Hatta zaten nakatta da böyle hot hot diye takılırlar. Çok kırıcı yerler de var ama çok cool takılan yerler de var. Hoş yani. Burası manyak derecede. Puh. Ey. İyi. Eee. Tamam o mu? E? Şu ne kadar erkeksi gözükmüş bu arada bu MV'de. Şu niye böyle ya? Beni en çok etkileyen vokallerin arasında bu arada K-pop'ta ya. Her duyduğumda direkt yamuluyorum nedense. Niye öyle bilmiyorum. Aa, çok çok arkada. Saçları da mükemmel olmuş bu arada Joshua'nın. Çok güzel bir saç evrim olmuş yani. You know? Bu kısım bayağı değil mi? Tamam çok ha. Çok çekici bakışları vardı daha demin bu arada. Bu kısım bayağı iyi. Bu şeyin aurası. Ne sahne etkileşimi kanka. Direkt geldi gibi masa elini vurdu resmen. Ama <clears throat> Oradaki slow motion güzeldi bu arada. Ey, wow. Tuğsu kes. Wonwoo'ya bu şapkayı çok yakıştıramadım bu arada Wonwoo'ya ya. Nedense bilmiyorum. İyi ama Woozi'ye bayağı yakışmış diyecektim de vokal. Tamam. Garip bir ikili dans bu arada. Uf, sesi mükemmel. Okuduğu line çok cuk diye oturmuş bu arada yerine yani. Kendi okuduğu yerine. İyi. Topsy ya, yemin ediyorum. Tam lider ya. Tam lider havası var. Ağır bir havası var yani, hissediyorsun. Uy, uy. Sen nasıl bir yetenek? Sen nasıl bir yeteneksin oğlum? Yetenek çukurundan falan mı geldin kanka? Bu nasıl allrounderlık ya? Ah, vokali kes. Tamam. You know? Vernon bayağı dikkatimi çekti bu arada bu performansta. Ey, ne oluyor, ne oluyor? Fuh. Jeonghan bayağı erkeksi gözükmüş. Normalde Rock With You'da böyle şeydi biraz daha, ismini söyleyeyim. Soft, hani narin bir havası vardı. Burada bayağı bir seksi havası var. Yani buradan <laughs> buraya nasıl bu kadar uzun bir atlayış olmuş bilmiyorum. Cidden çok yönlüler Seventeen olarak, Seventeen grubu ya. Tak tuk tuk bir para mara sesleri falan geliyor. Bir çıngırama sesleri falan geliyor. Onlar bayağı cukça oturmuş bu arada. Şey mi? Oha. Öyle. Ne? Joshua'nın saçlarını mükemmel açmışlar bu arada ya. Den den. Dino. Uf, main dancer power mı kardeşim bu? Sağa bakışı bir anda. Uf, buradaki hali mükemmel mi? Çara.
Vernon'un bu arada etkisine bayıldım. Hissiyat verdiği hisse bayıldım yani, sahne etkileşimi olarak bayağı sağlam bir aurası vardı. Sahne etkileşimi çünkü çok doğuştan yani çalışılıyor yapılıyor ama biraz da doğuştan gelen bir şey gibi diye düşünüyorum ben. Cidden tamamıyla benimsemiş ve güzel geldi bana. Gözüm sürekli onlara da yani. Videonun sonu diyelim abi. Daha fazla SEVENTEEN hakkında video istiyorsanız dediğim gibi video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.